Sevgili Barlıbay, Türkçe kökenli olan isminiz varlıklı adam anlamına gelmektedir. Hassas, kırılgan ve içe dönük bir yapınız var. Sezgileriniz oldukça kuvvetlidir. Huzur ve uyum ararsınız. Bulunduğunuz ortamda barış olmasını istiyorsunuz. Sempatik ve arkadaş canlısısınız. Ev hayatını seviyorsunuz. Biraz ağır hareket edersiniz. Güvenilir ve sağlam adımlar atıyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Geçmişteki izleri sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Epeyce aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz.
Alma verme dengesini sağlamak için teşekkür butonuna basarak kanalımıza maddi destek sağlayabilirsiniz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında yıllık sözleşmeli teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.